Yargı var dediler. Geldik kardeş. Hepiniz diyor hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile'de kaldığımız yerden LİVİK'te tam gaz çatışma ile devam ediyoruz. Solda birisi var. Gel bakayım sen buraya. Lord silah bulamadım mı be kanka? Sen yeniden buraya bir gel de. Ondan sonra tekrar seninle bir hesaplaşırız biz. Çok fazla adam var. Bak intikam attı bana. Hayırdır? Gel lan. Gel gel. Bana intikam atarsın. Eyvallah ama. Dur ya, çok fazla adam var. Altta da adam var. Hangi birini oynayacağımı şaşırdım ama artık birini oynamam gerekiyor. Sen de başlayacağız. Arthur. Ne yapıyorsun lan buralarda? Böyle takım arkadaşlarına hızlı davransınlar, bekleyecek. Fazla vaktim yok. Daha bu tarafta da bir tanesi var ya, bir saniye. Önce ben bunu bir halledeyim de ondan sonra seninle görüşeceğiz. Nerede bu? Bak. Gel buraya oğlum, gel buraya. Aman diyeyim Lord. Hayırdır kardeş? Bana intikam atarsın eyvallah ama öldüremezsen sıkıntı büyük. Şimdi karşıdaki adamla uğraşacağız da. İnşallah bir yere kaçmamıştır o da. Neredesin kral sen? Gördüm seni. Oynayacağım direkt. Fazla vaktim yok dostum. Ya sen ya ben oğlum. Buradan sadece birimiz maçı devam edecek ama bakalım hangimiz olacak. Çık oğlum. Aynen öyle Emir. Emir bir şey diyecektim de. Bir an vazgeçtim. Ne varmış sende? M249 almayacağım da bir saniye. Burası bitti herhalde abi. Şimdi bunlar tekrardan buraya gelirse bilmiyorum ama ben önce şu ortaya falan lootlayacağım bir bakalım bize AMR falan verecek mi? Ya da ne bileyim bir MK da olur. Her şey olur. Güzel bir şey verirsem mükemmel olur. AWM mermisini gördüm ben bir. AWM'yi ben bir alayım da. Aha geri gidiyor. Biri geldi. Duydum seni. Duydum seni. Duydum seni. Gel buraya. Aslan parçası hayırdır? Nereye gidiyorsun oğlum? Merdiven beklemen gerekmiyor muydu Loreri? Çok güzel. İntikam basan adamı da indirmeyi başardık. AVM'mize çektik buradan sonra. Vay rakiplerin haline çok güzel lootumuz var bu arada. Berli'yi bile fullledik. Bir de ona böyle bir scope bulursak tadından yenmez abi bu işin. Tamam. Dur bakalım, daha birazcık daha loot'a ihtiyacımız var gibi. Ne diyorsunuz? Şu ortaya bir daha bakacağım ben bir. Ondan sonra yoluma devam ederim. Tamam gidebiliriz abi ya. Ben bunu çok seviyorum. Bak her videoda söylüyorum ama mükemmel bir şey değil mi bu ya? Vallahi diyorum. Çok iyi ya. Dur dur. Çok açıktı herhalde de bir AWM koyar mıyız? Buse.
Ya dur, AWM koyacağım sana. Gir o loot'a. Ne yapıyorsun oğlum? Bot muydu o? Gerçek adam mıydı? Tam anlamadım ama. İnşallah bottur da AWM mermimizi boşa harcatmamıştır bize. Güzel ilerliyoruz lan. 8 kill'imiz oldu. Nerede olabilirler bilmiyorum ama şöyle ben bir gezeceğim. Power Plant tarafına doğru gidersek belki o tarafta da adamlar vardır. Tam rotayı da hatırlamıyorum vallahi, ne yalan söyleyeyim. Artık yolumuz nereye giderse her duyduğumuz ateş sesine koşacağız. Dur dur dur. Çarpma çarpma çarpma. Hayır hayır dur dur.
Vehicle is smoking.
Aha. Ne oldu lan? Aman diyeyim. Kral sakin ol. Lobby. Seni şöyle bir lobby'ye göndermeyelim mi be aslan parçası? Çok güzel oldu. Bir an öleceğim sandım var ya. Tamam, canımıza bastık. Şunu da alayım abi. Holo'dan nefret ediyorum abi. Hiç sevmiyorum. Ne Lite'da ne Mobile'da. Benden uzak Allah'a yakın olsun Scope. Sıktılar biraz önce ama buraya gelecekler mi bilmiyorum ya. Bak. Nasıl? Lan. Ne yapıyorsun oğlum öyle? Nasılsın? İyiyim kanka, sen? Oynayacağım ya. Vallahi artık bekleme bekleye gına geldi arkadaşlar. Artık durmak yok oğlum. Çünkü killleri alamayacağız ondan sonra. O da bize birazcık büyük sıkıntı çıkartır. Hasan Bey, sana şöyle bir AWM ile çakmadın mı kanka? Zınk bak. Nasıl yemedin lan onu? Oo, bu adam neymiş? Hasancığım. Göster de bu şöyle bir AWM çakalım sana ya. Sesi de gelmiyor şu an ama bir saniye. Aha. Zınk nasıl? Dur dur dur. Bu adam herhalde yeni başladı. Ben anlamadım. Kral sana AWM çakacağım biliyor musun? Hatta şöyle yapayım bak, peşimden geliyor. Gel öyle. Şöyle de otur aşağıya bakalım Hasancığım. Kusuruma bakmayacaksın kardeşim. Öyle güzel gelirsen bana da çakmak düşer be. Neredesin sonuncunuz bakayım? 3 tane adam vurduk. Eğer nasılsın da bunlardansa tabi. Neredesin oğlum? Ha. Dur şuraya çıkabilir miyiz lan? Tamam. Bak. Zınk nasıl? Aslan parçası indir o bombayı da öyle işimize bakalım be. Çok güzel şekilde bir takımı daha temizlemeye başardık. Mükemmel gidiyoruz. İnşallah diğer adamlara squad halinde olur da fightlardan zevk alırım. Bu birazcık kolayımsı oldu gibi ama yapacak bir şey yok ve çok güzel oldu var ya, bir aracıya ihtiyacım vardı. Motor son anda aklıma gelmese o kadar yolu koşacaktım ve resmen bu oyunlarda koşmaktan nefret ediyorum. Ne yalan söyleyeyim. Küçük harita olmasına rağmen koşmak büyük sıkıntı çıkartıyor. Tam bir vakit kaybı ya.
Dur Misteğin tarafına gidelim. Belki canlandırma yerinde adamlar olabilir derken gördüm kanka seni. Bir saniye sen beni görme. Görme görme, dur dur dur. İn. Tamam. Açıkta mısın? Bak ya. Dur bu tarafta da bir tanesi var. Tamam ben bir şöyle canımı toparlayayım. Arka ileride de bir tanesi var. O yüzden fazla sıkıntı çıkarmayacağım. Şimdi çatıya çıkarsam falan vurur beni. Bir bomba göndereceğim oraya. Nerede tam anlamadım ama bir saniye. Evin arkasında herhalde. Al şunu. Yo, çatıda lan bu herhalde. Aynen. Aynen çatıdaymış. Bir anlık seslere karıştırdık be kardeş Shadow. Bak bu da geliyor. Nasıl lan? Koşu yoluna. Furkan. Ne yapıyorsun aslan parçası? Koşu yoluna şöyle yemedin mi sen ama? Ne güzel yedin lan öyle harbi. Yok mu oğlum sizin geriniz? İki kişi miydiniz burada? Bak açığa çıkıyorum ama. Alanla geldi. Ya seni şöyle bitireceğim ben. Herhalde başkası yok abi. Şöyle ben de alana doğru oynayacağım. 120 metre ama gene de motorla gideceğim. Ne olur ne olmaz. Her an bir yılana ölebiliriz. Hiç buradan sonra da otopa girmeye değmez bence. Nerede? Aha şirket. Tam da ben de sizden bahsediyordum ya. Bot abi. Botla uğraşmayacağım. Şu an hedefim gerçek adamlar. Botlar sona kalsın. Bir görürsem sizi. Bak. Dur dur sana şöyle bir AWM çakmadım mı? Kardeş sen ne yapıyorsun oğlum orada? AFK kalmış herhalde ama şansına küseceksin. Aa bu adam gerçekmiş, ona da başta AWM çaktırdık hatırlıyorsunuz. İlk yeri temizledikten sonra. Tamam güzel, bunları lobiye gönderdik de. Gittikten sonra botlar mı kaldı ya? İnşallah son adam gerçektir. Gerçek adama vurup yolumuza bakarız. Bir tane adam kaldı abi. O bir taneyi de vurduktan sonra derken gördüm seni. Bak. Nasıl eğile eğile geliyor görüyorsunuz mu? Nasıl eğile eğile geliyor Aslan Partisi Quickscope'mu yemek için ya. Arkadaşlar muazzam bir maçtı. Oynarken zevk aldım. Gerçekten PUBG Mobile sarıyor. Umarım sizin hoşuna gitmiştir. Bugünlük de böyle olsun. Yarın 16.00'da görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
We are number one.
Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın be. Bay bay. Seviyorum sizi, adamsınız. Ciao.